Merhaba, biz bugün kardeşimle bu topla top oynama videosu çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi başlayalım hemen. Yavuz Selim, Yavuz Selim. Gol. Şimdi bir tane daha vuruş, gol. Şimdi bir tane daha vuralım, gol. Bakalım gol mü? Gol. Arkadaşlar gol. Şimdi bunu da gol atalım. Şimdi Allah, gol değil. Şimdi gol. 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 Aa, yüzüme geldi top. Şöyle. Şöyle topumuz var. Şöyle topumuz. Şöyle topumuz. Topumuz. Heh. Hayır anne, kapanmadı. Arkadaşlar şöyle. Bakın hemen bıraktık ve görüşürüz arkadaşlar.